Genco. Kero yeme çat çe. Hey ya mecburiyet ha.
Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar şu an heyecanlı heyecanlı aşağıya iniyorum. Çok telaşlıyım. Aşağıda iki tane köpek gördük. George ve Kırmızı, onlara doğru koştular. Ben de şimdi hemen burada aşağıya iniyorum ki köpekler birbirine dalmasınlar. Kimin köpekleri henüz Arkadaşlar köpekler birbirine dalacaktı. Kavga etmelerine izin vermedik. Şu an arkadaşımızın iki köpeği de hemen biraz ilerimde. Orada duruyorlar. Benim köpekler de karşıdalar. Kendi köpeklerimi taşladım. Karşıya geçsinler, bu yana gelmesinler. Bu yana gelseler yine birbirine dalacaklar.
İşte. Berpas hoşa.
Bizim köpekler de karşıdalar. Taşlıyorum arada bir. Eviye buraya video nokta.
Hadi.
Çelme gel.
Aa, sağlayı kadaya.
Sağlık çelme yok hadiye.
Sağla kuni he ya.
Faya.
Bas bas.
Van peştir başka tane. Çıkardık mesela.
Ye bas mana zeydaneş. Belek mare nas ki.
Lakin
Ev gunde hal ve karşı. Xoyi wajana.
Abi yaşa şabi onun basam gel hana.
Are are hawe.
Ha.
Hare xoyi wê rej beja. Ev çûne nava gunde wa bihna dilê wan berda.
Say ne sayvan beradayna. Saygırın li beradayna.
Xwe tavê ne xelqey.
Yevan.
Lê belê wala çûne nav gunde wa jî mûyê pişta wa jî wajî.
Arkadaşlar, arkadaşımız diyor ki biz bu dereden su almaya gelmiştik. Dedi yukarıdaki arazide ekmiş tarlalarımız var. Ve bugün tarlaya aşı yapacaktık. Aşı yaparken o sırada bizim suyumuz bitti. Ve dedi biz burada su almaya geldik. Derede su almaya geldik ve gelirken yanlarımızda köpeklerimizi de getirdik. Şu an bidonlarıyla suyu dolduruyor. Birazdan traktör gelip onları burada alacak. Loşa bakın, karşı tarafa geçti.
Kero yeme çat çe. Hey ya mecburiyet ha. Çavê xwe. Bro laşê xwe nexwarin wallahi lû. Evet yani bir kavga.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.